Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gazze Savaşı'nın Suriye'deki denkleme etkisini konuşmak istiyorum bugün. Tabii üzerinde durulması gereken üç temel güç var. Rusya'yı saymıyoruz. Suriye devletinin resmi olarak davet ettiği bir güç olarak Rusya orada ama değişken bir takım faktörlere bağlı olarak izlenmesi gereken üç ana güç var. Birisi Amerikalılar, diğeri Türkiye'nin oradaki varlığı ve bir de İranlılar, İranlılar Suriye devletinin yanında. E, gerek e, devrim muhafızları ve ona bağlı Kudüs gücü, gerekse e, Şii milis güçleriyle sahada varlık gösteriyor. Bu üç güç e, şu anda Gazze'nin gölgesinde biraz pusuya yatmış gibi bir görüntü veriyor. Yani Gazze'deki savaş belli ölçülerde Suriye sahnesini etkilese de ama genel denkleme baktığımız zaman sırasını bekleyen bir yapı arz ediyor. Burada tarafların pozisyonlarının değişmesi birbirine bağlı. Yani mesela Amerikan askeri varlığı bir süreden beri tartışılıyor. Amerikalıların çekilmesi işte neye tekabül ediyor? O yüzden nereden direnç var? Bu önemli. Tabii ki Amerikalılar özellikle İran'ın varlığına karşı kendi askeri varlığını gerekçelendiriyor. Haliyle çekilme meselesi bir süreden beri tartışılsa da Amerika'da özellikle Suriye dosyasıyla ilgilenmiş olan Jeffrey gibi isimler Amerika'nın çekilmesinin burada İran'a karşı Amerikan pozisyonunu zayıflatacağını, İran'ın önünü açacağını söylüyorlar ve çekilmenin iyi bir fikir olmadığını belirtiyorlar. Amerikan tarafı özellikle Gazze'de savaş devam ederken savaşın e, sıçrama ihtimaline karşılık bu senaryoları bertaraf edecek bir pozisyon belirlemiş durumda ve bu pozisyon Amerikalıların şu anda Suriye'de kalmasının gerekli olduğunu fısıldıyor. Yani değerlendirmeler sadece Suriye'nin kendi iç denklemiyle ilgili değil, aynı zamanda bölgedeki gelişmelerle de doğrudan bağlantılı. E tabii İran'da Amerika'nın bölgeden gitmesine endeksli bir politika izliyor. Özellikle işte e, Kasım Süleyman'ın öldürülmesinden beri bu politika stratejik bir tercih halini almış durumda. Gazze ile dayanışma konusunda e, işte bölgedeki vekil güçler diye nitelenen, İran bu tanımı kabul etmiyor tabii, Şii milisler Amerikan üslerine çok sayıda saldırı düzenledi. Bu da Amerika'nın bölgeden çekilmesi konusundaki tartışmaları hızlandırdı, alevlendirdi. Amerikan kendi iç kamuoyunda ya da Amerika'nın kendi yönetiminde, kendi iç değerlendirmede, değerlenme, değerlendirmelerinde bu senaryo konuşuluyor. Çekilme meselesi daha doğrusu.
E, şimdi <clears throat> tabii e, Amerikan tarafında Kongreye sunulan bütçe tasarısının, iki bin yirmi beş bütçe tasarısının Suriye Demokratik Güçlerine desteğin e, sürmesini e, öngören fonu da içerdiğini, destek fonu da içerdiğini burada hatırlatalım. Ama siyasi kararlar her an değişebilir. Seçimler var. Seçimlere bağlı pek çok şey e, sahadaki gelişmeleri ya da tercihleri de etkileyebilecektir. Şimdi İran meselesini özellikle üzerinde durmak istiyorum. İranlılar e, iki şeye bağlı olarak biraz görünür olmaktan çıktı Suriye'de. Yani çıktı derken bir yerlere gitmediler de görünür olmak ayrı bir tercih, ayrı bir konuşlanma. E, bunun iki nedeni var. Bir, Amerikan üstüne e, Tenef, Tenef üssü var malum Suriye, Irak ve e, Ürdün e, sınır hattında. E, tabii Suriye topraklarında yer alıyor. O üssü böyle hani koruyan, kollayan bir ikinci üs var. Kule yirmi iki ismiyle bilinen. Bu da Ürdün sınırları içerisinde, sınırın dibinde yer alıyor. Buraya yirmi sekiz Ocak'ta bir saldırı oldu. Irak'taki İslami direniş bu saldırıyı üstlendi. üç Amerikan askeri öldü, kırk yedi asker yaralandı. Bunun üzerine tabii İran'a gözler çevrildi. Amerika ciddi bir misillemede bulundu. İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kaani gitti Bağdat'a ve İslami direniş liderlerine bir anlamda durun dedi. Bir denge oluştu. Ondan beri saldırılar, yani Amerikan üslerine saldırılarda bir azalma söz konusu. Ee, yani Amerika ile İran arasında karşılıklı bir anlayış belirdi diyelim. Buna bağlı olarak da İran'ın faaliyetleri biraz azaldı. İkinci faktör, Suriye içerisinde İran devrim muhafızlarına hedef alan İsrail saldırıları. Burada ciddi bazı kayıplar verildi ve bu saldırılardan sonra da yeni bir strateji benimsendiğini anlıyoruz. Şimdi yani görünmezlik pelerini kullanıyorlar diyemeyiz ama görünürlüğü düşüren, yeni bir konuşlanmaya iten zorlayıcı koşullar oluştu. Bu İran'ın bir yere gittiği anlamına gelmiyor. Şimdi aksine e, Lübnan'da bir cephenin açılması, Hizbullah'a karşı çökertici bir operasyonun gelişmesi halinde İran'ın daha ciddi bir yanıt vermek durumunda kalacağı yönünde bir senaryo var ve İran'ın buna hazırlandığı, buna yönelik olarak da Suriye'deki mevcut varlığını yeniden gözden geçirdiği ya da bazı kaydırmalar yaptığı söyleniyor. Şimdi böylesi bir durumda, yani Lübnan cephesi açıldığında İran'ın nerelerden meseleye el atacağı önem kazanıyor. Tabii Şam kırsalı e, ve bunun ötesinde Golan e, tepeleri vesaire. Buralar için e, Şam'a ve Humus taraflarına bir yığınak yapma ihtimalleri var. Bu dışlanmıyor. Ben burada birazcık daha e, hani bazı iddialar var, bazı spekülasyonlar var. Onları paylaşmak istiyorum ve bunun sahadaki karşılığını ne olabileceğine dair de bir takım E, işte aldığım bilgileri de paylaşmak istiyorum. Bir süreden beri bazı e, kurumlar, mesela Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Londra merkezli muhaliflere ait bir yapıdır bu. Bunun dışında Washington Institute ve Jerusalem Strategic Tribune gibi yerler, bu ikisi de İsrail'e yakın. E, buralarda İran'ın e, özellikle e, Kamışlı havaalanını da kullandığına dair bir takım iddiaları sirküle ediyorlar. En son sekiz Mart'ta Washington Institute bir yazı yazdı ve bu yazıda da benzer e, iddialar tekrarlandı. Birazcık Kamışlı'ya dikkat çeken bir e, çaba olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iddia ne? Önce iddiayı aktarayım. Sonra da bunun e, sahadaki karşılığı ne ve de Şam'dan bu mesele nasıl ele alınıyor ona bakalım. E, iddia şu, yani bir e, işte Rusya o e, havaalanında olduğu için İsrail'in burayı Rusya nedeniyle vuramayacağı için İranlıların bu havaalanını üsse dönüştürdüğü, burada bir karargah oluşturdukları iddiası. İkinci iddianın ikinci ayağında da İran'ın silah sevkiyatını Kamışlı'dan yaptığı ve buradan dağıttığı yönünde. İran malum Şam ve Halep havaalanlarını kullandı ve buralarda saldırıya uğradı. İsrail buraları doğrudan hedef aldı. Şimdi bu, bu nedenle Kamışlı gündeme getiriliyor. Ee, iddianın detayında şu var. Yani <clears throat> buradaki çalışmaları Hacı Cevat diye bildiğimiz Vissam Tavil yürütüyordu iki bin on beşten itibaren. Ee, burada bir örgütlenmeye gitti. Daha doğrusu Fırat'ın doğusundan bahsediyorlar. Ee, Fırat'ın doğusunda bir örgütlenmeye gitti ve o bir malum geçen ay e, Beyrut'taki saldırıda İsrail tarafından öldürüldü, füzeyle öldürüldü. Ama onun çalışmalarını Hacı Mehdi yürütüyor ve Hacı Mehdi Saraya Horasani diye de bir milis örgütü oluşturdu. Şimdi bunlar var, bunlar biliniyor. Fakat bunların Kamışlı ile ilgisi ne? Çünkü Kamışlı Türkiye sınırının dibinde bitişik özerk yönetimin merkezi, siyasi merkezi sayılır ve burada kontrol tamamen e, Y P G'de ya da dış cephelerinde, S D G'de, içeride de asayiş var. Yani Kürtlerin liderliğindeki özerk yapının kontrolünde havaalanı Suriye devletinin e, kontrolünde başından beri böyle. Yani iki bin on ikide bölgenin kontrolü Kürtlere geçerken havaalanı ve havaalanıyla bağlantısı olan hükümet e, binalarının bulunduğu bir bölgede, küçük bir bölgede Suriye devletinin kontrolü altında. Ama bu tamamen çevresi her tarafıyla e, Suriye Demokratik Güçlerinin elinde. Haliyle havaalanında herhangi bir e, İran yapılanması ya da hareketliliği Yani Rusların ve Kürtlerin dahili olmadan nasıl olacak sorusu önemli. Yani çünkü hani fiziken coğraf, coğrafyayı da dikkate alar, alırsak öyle zor değil. Beri tarafta da bir süreden beri İran bağlantılı yapıların e, DeyrElZor'da aşiretleri e, Suriye Demokratik Güçlerini ve Amerikalara karşı örgütlediğine dair Suriye Demokratik Güçlerinden gelen açıklamalar var. Malum orada bir aşiret isyanı da yaşandı. E, ciddi bir e, meseleydi. İşte Amerikalılar da dahil oldular. E, yani İranlıları e, ve de Hizbullah bağlantılı milisleri e, bir şekilde yönetime, özerk yönetime tehdit olarak gören bir e, yorum, algı varken bunların Kamışlı Havaalanı'ndan e, sevkiyatla beslenmesi ya da orayı karargaha dönüştürmesi iddiası açıkçası e, temellendirilmesi gereken bir şey. Yani bunun e, nasıl mümkün olduğu sorusu son derece önemli ve meşru bir sorudur diye düşünüyorum. E, buradan hareketle peki bu mesele tam olarak nedir? Yani e, hani coğrafyayı anlıyoruz. Mesela Kamışlı değil de Haseke'nin güney çeperlerine e, işte İranlı Şii milislerin bir takım yapılanmaları vardır dense e, bu birazcık e, hani üzerinde durulmaya değer. DeyrElZor tarafında zaten varlar ama bu Fırat'ın altı sayılıyor. Yani e, Fırat'ın altında İran destekli gruplar nasıl konuşlanıyorlar? Onu e, işte kafanızda tasavvur edebilirseniz Fırat hattı malum e, Irak'a geçerken e, Elbu Kemal sınır kapısı oradan başlıyor İran yapılanması. Meyadin'e kadar geliyor ve DeyrElZor'u da baskı altında tutan hat bu hat. İran'ın e, daha başka bölgelerdeki askeri varlığı nerede var? Humus'ta bir miktar var olduğunu düşünüyorum. Bir de e, Halep kırsalında var. Halep kırsalında Şii beldeler, e, İran'ın aktif olarak bulunduğu yerler. Ayrıca Şam'da e, Seyyide Zeynep Türbesi nedeniyle e, Zeynebiye mahallesinde İranlı Şiiler hakim, e, Şii milisler hakim, koruma sağlıyorlar. Şimdi bu hatlarda olduğunu söylüyoruz ama e, Kamışlı uzak bir yer ve dediğim gibi tamamen Kürtlerin kontrolünde olan bir bölge. Şimdi Şam'daki kaynaklar diyorlar ki, benim konuştuğum diyorlar ki e, böyle bir ihtimal mümkün değil. Rusya'nın e, herhangi bir şekilde İranlı milislere bir üs kullandırması mümkün değil. E, Rusya'nın pozisyonu buna ters bir pozisyon, bunu söylüyorlar. E, ve orada e, Olan şey daha önce e, Ulusal Savunma Güçlerinin bir tatbikatıydı. Ulusal Savunma Güçleri bir günlüğüne tatbikat için havaalanına alınmışlar. E, bir devam eden bir tatbikatın bir e, aşaması olarak. E, peki bunlar kim? Bunlar e, yerelde ulusal savunma güçleri yerelde örgütlendi. iki bin on ikiden itibaren sadece e, hükümetin kontrolündeki Kamışlı'daki o mahalleden bahsediyoruz. Sadece orada değil, Haseke'de de bir kısım alan hükümetin kontrolünde, orada da varlar ama genel olarak Şam'dan Halep'e kadar, Lazkiye'ye kadar her yerde ulusal savunma güçleri var. Bunlar ordunun yetersiz kaldığı zamanlarda e, gönüllülerden oluşmuş milis güçleriydi ve şimdi ordunun kontrolünde e, devam ediyorlar. Haliyle bunlarla e, İranlı milisler aynı değiller, aynı kefede değiller. İranlı milis yapıları dediğim gibi El Kemal, e, Mayadin hattında ve burada işte Afganistan'dan Pakistan Pakistan'dan getirilmiş milisler var. Bir de Irak'taki İslami Direniş diye şemsiye örgüt olarak e, bir araya gelmiş yapılar var. Bunlar da tabii ki Suriye içerisinde aktifler. Onlar da İran devrim muhafızlarıyla koordineli çalışıyorlar. E, tablo bu şekilde ve buradan e, hareketle tabii ki e, bir e, İran'ın e, bir yani bu Kamışlı meselesi e, dediğim gibi teyit, teyide muhtaç bir mesele ama bunun ötesinde e, Rusya'nın genel e, yaklaşımı şimdiye kadar İran'ı sınırlayan bir yaklaşımdı. İran'la ortaklar evet ama özellikle İsrail mevzu bahis olduğu zaman İran e, Rusya'nın da biraz şeyiyle hani işte e, İsrail'i tehdit edecek e, konuşlanmalardan uzaklaştırıldı. Yani Rusya'nın rolü buydu. İsrail'le bunu hep pazarlığını yaptı. Amerikalılarla da bunun pazarlığı yapıldı. Tabii suların alt, e, köprülerin altından sular geçti çok e, fazlasıyla. Ukrayna Savaşı, ondan sonra Rusya ile Amerika arasındaki hesaplaşmanın coğrafi olarak genişlemesi vesaire. Bütün bunlar Suriye'yi de etkileyebilir. Suriye'de Amerikan güçlerini rahatsız edecek ya da sıkıştıracak askeri bir takım hamleler, pozisyonlar Rusya'nın işine gelir. Bunlar dikkate alınması gereken şeyler ama İsrail konusunda açıkçası Rusya'nın tutumunun radikal bir şekilde değişmesini beklemiyorum. Burada e, İran'ın yeni bir safhaya hazırlanma ihtimali üzerinde durulabilir. Yani eğer Hizbullah'la İsrail arasındaki mevcut şu anda kontrollü giden savaş, kontrolsüz bir tamamen e, e, çökertme stratejisine yönelirse, yani Lübnan'ı işgal etmeye kalkışan bir İsrail olursa ya da topyekün bir savaş başlarsa bu durumda İran e, muhtemel ki yani buradaki e, Suriye'deki varlığını kullanabilir. Ee, Suriye'deki varlığının e, işte senaryo olarak ele alındığında işaret ettiği yerler belli. Golan işgal altında Suriye toprakları, buralar ısınabilir. Bunun dışında tabii ki e, Şam kırsalı, işte bilinen e, konuşlanma alanları vesaire zaten birbiriyle çok yakın ve bağlantılı alanlardan bahsediyoruz. E, buralara yönelik tam olarak ne yapıldığını bilmiyoruz ama İran'ın Hizbullah'ın çökmesini göze alamayacağını ve burada e, daha farklı davranacağı öngörülebilir. Peki Suriye ne yapar? Yani Suriye e, nasıl bir strateji izliyor? E, tabii ezbere Batı medyasında da hep böyle kalıplar şeklinde e, bir şey çiziyor, bir harita çıkarılıyor. İşte direniş ekseni. Tabii İranlar bunu yapıyor özellikle ama Batı da bunu olduğu gibi kabul ediyor. Yani direniş ekseni İran'dan başlıyor. Irak, Haşdi Şabi bağlantılı yapılar, Suriye'de Şii milisler, tabii Suriye devleti yönetimi, Lübnan, oradan da işte Filistin'e geçiyor, Hamas, İslami Cihat vesaire. Ama e, Suriye Devleti'nin buradaki politikasını özellikle ayırmak lazım. Suriye Devleti bir, kendini doğrudan direniş ekseninde tanımlamıyor. Bu tanımlama dışarıdan yapılan bir tanımlama. Ama biz yokuz da demiyorlar. Yani e, ne inkar ne teyit diyebileceğimiz bir strateji izliyorlar. Suriye devlet olarak hareket ediyor diyelim. Ama e, geçmişte olduğu gibi direniş güçlerinin e, beslenmesinde Suriye önemli bir kanal. Bunu da e, yani bunu zaten kimse inkar edemez. Ama onların yürüttüğü <clears throat> asimetrik bir savaşta Suriye devletinin doğrudan yer alması otomatik olarak evet diyebileceğimiz bir yanıtı içermiyor. Şimdi Suriye nasıl davrandı? Burada önemli bazı nüanslar olduğunu hatırlatalım. Suriye devleti Gazze Savaşı başladığında kendini epeyce tuttu diyebiliriz. Elbette Suriye'den, Golan'dan, özellikle Golan'a yönelik bazı şeyler, o hamleler oldu. İsrail'in saldırılarına misilleme yapan Suriye'nin kendi misillemeleri söz konusu oldu. Ama bunların hepsi sınırlı ve kontrollüydü. Ee, burada e, Suriye Devleti'nin e, yani İran kendisi e, ülke olarak e, savaşa girmezken e, Suriye'nin kendisinin ülke olarak savaşa girmesi doğrusu beklenen bir şey değil. Ayrıca Suriye'nin e, farklı kanallardan baskı altında tutulduğunu söyleyebiliriz. O da nereden geliyor? Bir, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan vesaire. Bunlar e, Gazze Savaşı'ndan hemen patlak verir vermez hemen e, Şam'la temasa e, geçtiğini biliyoruz ve hani bir şekilde e, Şam'a E, yani durumun belli, e, bu maceraya sen girme. Ondan sonra e, Araplarla başlayan normalleşme sürecini devam ettirelim, ekonomik teşvikler, paketler vesaire. Bunların söylendiğini duyuyoruz vesaire ve buna mukabil bir e, yani soğutma operasyonu diyebileceğimiz bir e, etki, nüfuz kullanma işi. E, devam edelim. Yani e, peki yani bu e, Gazze bağlantılı cephe sadece bunlarla mı sınırlı? Değil tabii ki. E, bir de dönüp kuzeye bakmamız lazım. E, Türkiye'nin yürüttüğü operasyonlar var. E, aslında e, hani bütün dünya Gazze'deyken e, Türkiye'nin de kafasındaki e, işte şeridi tamamlamak için operasyonları daha fazla artırması hani beklenebilirdi, öngörülebilirdi. Fakat e, tam tersi olduğunu söylemek lazım. O da e, şu nedenle yedi Ekim'de Gazze'de e, operasyon başladığında Türkiye hali hazırda bir haftadır devam ettirdiği bir operasyon vardı. Bu operasyonda özellikle e, yani Kamışlı, e, Kobani hatlarında altyapıyı hedef alan saldırılar oldu. Ve bir Ekim'de malum işte Ankara'da İçişleri Bakanlığı'nı hedef alan bir saldırı gerçekleşmişti. Erdoğan bunu büyük bir fırsata çevirmek üzere başladığı bir operasyonu sürdürürken kara harekatına dönüştürmek için de tabii ki Rusya ile Amerika ile konuşması gerekiyor ama en azından havadan ve obüs toplarıyla altyapıyı yok eden bir e, strateji hemen hayata geçirildi. E, ekonomiyi mahveden, e, orada e, kentlerde pek çok şeyi etkileyen, çünkü elektrik tesisleri, su tesisleri, arıtma tesisleri, fabrikalar, gaz, e, tüp gaz tesisleri, dolum tesisleri, bütün bunların hepsi vuruldu. Ekonomiyi çökerten bir strateji uygulandı ama Gazze Savaşı'nın dehşeti karşısında herhalde Erdoğan İsrail'le kıyaslanmamak için bu savaşa birazcık yani ara verdi demeyeceğim de savaşın yoğunluğunu düşürdü. Tabii şimdi yeniden yaza hazırlanan ve bunun için Amerika'yla, Irak'la ve pek çok tarafla görüşen bir Türkiye var. Suriye'de e, pek çok e, meselenin işte hani rafa kaldırma demeyelim de soğutulduğunu söyleyebiliriz ve bunlar yaza doğru ya da Gazze Savaşı eğer biterse yeniden e, ısınacak. Şimdi Türkiye bir taraftan Erdoğan'ın, Erdoğan daha doğrusu bir taraftan da Esad'la görüşmenin ya da görüş, görüşmeyi mümkün kılacak zeminin oluşturulması için uğraşıyor. Sisi ile hani bu konuyu görüştüklerini biliyoruz. Sisi'den arabuluculuk istediği söylenmişti Kahire'ye gittiği zaman. Tam da Ramazan başlarken Sisi Esad'ı aradı. Esad'la bir görüşme yaptı. Tabii ki hani bayram, yani Ramazan daha doğrusu Ramazan e, mesaisi diyelim ama e, Türkiye'nin durumu, Türkiye-Suriye normalleşmesine dair çabaların da ele alındığını zannediyoruz.
E, tabii e, Şam'daki durum, e, yani benim konuştuğum e, kaynaklar e, Suriye'nin koşullarından vazgeçmediğini, Türkiye'nin çekilmesi ön koşuldu. Bunun bu konuda pozisyonu değişmediğini söylüyorlar. Ama Sisi ile e, Esad ne konuştular, ne e, olacak onu bilmiyoruz. E, bildiğimiz şey yani Erdoğan'ın şu anda pek çok tarafla Irak'ı da içine alan çok büyük bir operasyona e, zemin hazırlamak için çok taraflı görüşmeler yaptı. Bugün de yeniden e, Dışişleri Bakanı, e, Savunma Bakanı ve MİT Başkanı birlikte e, Bağdat'a e, gittiler. Bağdat'ta görüşmeler yapıyorlar. Oradan çıkacak e, kararlar ya da bir anlaşma olacak mı? Bunlar çok önemli. Erdoğan'ın kafasındaki o sözünü ettiği tampon bölgenin oluşturulması açısından sıcak bir yaz ya da sıcak bir bahar e, olacak mı olmayacak mı görüyoruz. Ama bütün bunlar birazcık da dediğim gibi Gazze'deki gelişmelerle bağlantılı. Gazze sadece bunlarla sınırlı değil tabii. Yani Körfez'i, bölgeyi çok yakından ilgilendiriyor. Mesela Çin, İran ve Rusya e, ortak deniz tatbikatı yaptılar. E, biraz Amerikan hegemonyasına karşı denizde güç gösterisi. Umman Denizi ve Arap Denizi'nde bunlar e, yapıldı geçen e, geçen günlerde. Son derece önemliydi. E, böyle bir güç yapılanması vesaire Gazze e, bağlantılı bir şekilde de konuşuluyor ve tartışılıyor. Suriye'deki durum da bundan ibaret. Bu arada Suriye'den e, bahis açılmışken e, tabii ki e, geçilmemesi gereken bir diğer yer İdlib. Burada Heyet Tahrir Eşşam var. Ona karşı, onun liderini, lideri Colani'ye karşı böyle bir halk isyanı söz konusu. Bunun Türkiye tarafından yönlendirilip yönlendirilmediği de Arap medyasında tartışılıyor. Ee, acaba e, burası da Rusya ile pazarlıklar neticesinde ve Esad yönetimiyle anlaşma e, minvalindeki hani görüşmelerin bir uzantısı olarak mı ele alınıyor? Kuşkusuz öyle olmalı. E, bu öyleyse Türkiye'nin de illaki dahli vardır diye de düşünüyorum. E, son derece e, karmaşık bir tabloyu birazcık basitleştirerek anlatmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazan, paylaşan, katkı sunan bütün arkadaşlara, abone olan bütün arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.